Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Terazi burcu için haftalık bir bakımla devam ediyoruz. Bakalım on sekiz ve yirmi dört Aralık haftasında neleriniz var. Evet, başlayalım. Sizler için çok güzel bir yolunuz açılmış. Görebiliyor musunuz? Tabii aynı zamanda bu görüntü sanki ikiye bölünmeyi de andırıyor. Yani bir tarafta bir kişinin, bir tarafta diğer kişinin kalması ya da bir olayın sizin uzağınızda olması var gibi. Ama yine de iki, hani iki kişi anlaşamıyorsa, bir konuda böyle uyumu tutturamıyorsa, bir şeyler için düzen yakalanamıyorsa, düzen bozulmuşsa, bakın ortadan bu yolun çıkması tekrardan bir birleşimden bahsediyor. Tekrardan böyle dağılan bir şeyin toparlanmasından bahsediyor. İşte belki de o zorlukları aşarak bir şeyler yapma potansiyeliniz hafta itibariyle çok fazla. Çünkü bir döngü var, o döngüden çıkılıyor, tertemiz bir duruma geçiliyor artık. Şöyle gösterelim bakalım neleriniz var. Kocaman bir dağ çıkmış. Dağın üzerinde şöyle bulutlar çıkmış ama bulutlar birazcık hani yoğun derecede bulut var. Biraz rengi koyu bir renk. Onun haricinde üstündeki e, bulutun, bulutun üstünde iki tane deve yolculuk yapmaya çalışıyor. İşte sizin zorlanarak alacağınız bir şey. Ya da hani bir, bir yer değişikliği istiyorsun belki. <clears throat> Belki evini değiştirmek istiyorsun. İşte bir mekan değişikliği, bir ikametgah değişikliği yapmak istiyorsun. Burada zorlanıyor olabilirsin. Ama işte bu hem dışarıdan içeri gelecek kısmet anlamını taşıyor. Hem de sevgili dostlarım o e, zorlu olan bir yolculuktan bahsediyor. O yolculuğu hafta itibariyle göze alarak yapacaksın. Belki hani hava koşulları nedeniyle göze alamadığın bir yolculuk da olabilir ama tabii birazcık da mal mülk işleridir. Yani belki maddesel bir şey için e, gündemini tamamen değiştirecek başka bir yere yolculuk yapacak olabilirsiniz. Daha dedik, daha yükselmeyi anlatıyor. Mevkice bulunmak istediğin yeri anlatıyor. Bir yükselişten bahsedebiliriz. Daha çünkü engin şekilde çıkmadı. Yukarı seviyelerde böyle gayet kendini tamamlamış bir dağ olarak çıktı. Ve şimdi bakıyorum. Bir, bir şekilde hani konuşmaya çalıştığınız kimseler var. İletişiminizin kurulacağını söyleyebiliriz. Ama işte bir noktada senin bozulduğun bir şey var. Sanki hani biraz robot gibi çıkmış ama bunun tabii siz olduğunu düşünüyorum. Kırıldınız belki, üzüldünüz belki, bir takım şeyler yolunda gitmiyor.
Sağlıksal, belki ruhsal iyi değilsin. Arkadan şöyle sizin tamirinizi yapan bir kişi var, görebiliyor musunuz? Sanki arkadan böyle kapağınızı açmış da sizi tamir ediyor gibi çıkmış. Çok hoş gelmiş. Şurası güçlü bir varlık. Sizi tamir etmeye çalışan güçlü bir varlıksa o zaman duaların gücüne inanacağın, dualarınla bir yere kadar geleceğin ya da bir şeyleri halledeceğin, üstesinden geleceğin bir şey de olabilir. Yani böyle kendi kendinize şifalanacağınız bir hafta desem daha doğru ve yerinde olur. Yani böyle bir durum çıkmış. O sizi tamir ederken sizin de ağzınızdan böyle bir balık fırlamış. Görebiliyor musunuz? Çok hoş geldi. Yani bir düzen tutturulacak. Artık bir şeylerin başına geç, geçilecek. Ve burada da kısmetleriniz bol olarak çıktı. Yani bunlar maddesel kısmet de olabilir. Manen bir kısmet de olabilir. A, R, üç, yedi, N, tekrar A harfi, K harfi gelmiş. Aşağıda da S harfi, Ş harfi var. E, gündeminiz böyle bir kimseyle olabilir. İsminde soy isminde bu harfleri olan bir kimseyle. Rakamsal görüşmeler var gibi. Onu da söyleyelim. Bakın bir sıkıntı, koca bir sıkıntı. Hiç ben değmiyorum bile yani böyle silkelemiyorum bile aşağı. Kendiliğinden hop diye kaydı gitti, görebildiniz mi? Koca bir sıkıntıdan kurtuldunuz e, diye düşünüyorum. Koca bir işte size böyle yük veren, ağırlık veren, belki işte bir birinin nefsinin dokunmasıdır, öyle de olabilir. Kendini iyi hissetmiyorsundur. Veya işte zorlu bir şeydir. Ardına akışın zaten tazelenmesi, o kadar doluluktan sonra, o kadar yoğunluktan sonra şu akışın gelebilme ihtimali aslında mümkün değilken gelmesi. Evet, o akış aslında çok güzel. Çok güzel. Bakın burada da bir durum var. Bir taraf böyle ateş gibi, bir taraf su gibi. Birbirini tamamlayan bir enerji var aslında. Ben içini buradan çok da net görebiliyorum. E, demek oluyor ki işte tamamlanma enerjisi geliyor. Yani bir şeyin eksiktir. Belki duygusal olarak yalnızsın. Belki de başka durumlarında bir eksiklik var. Aslında işte ateşle su birbirini bütün, e, bütünleyen parçalar. Her ne kadar e, birbirine hani başka yönlerde etkilese de, yani ateşi söndürme özelliğine su sahip olsa da. Burada öyle bir durumunuz çıkmış. E, ve kucağında o kadar e, büyük bir çiçek buketi olan bir insan evinize doğru yaklaşıyor ki. Görebildiniz, şurada kucağında çok güzel böyle bir buket var. Size doğru, hanenize doğru yaklaşan biri. Yani bu sürpriz anlamını da taşıyor. Bu birinden hediye alacağınız, birinden güzel bir söz işiteceğiniz, güzel bir hayır işleyeceğiniz anlamına da geliyor. Böyle bir destek alacağınız anlamına da geliyor. Tabii ki ben kısmete yoracağım yine de burayı. Çok güzel bir kısmetiniz var hafta itibariyle.
Bir tane eril dişil alalım. Şimdi düşünen bir yapınızın olduğu çıktı. Yani bir konuda düşünmek, belki bir takım kararlar alamamak, bir takım şeylerde netleşememe süreçleriniz devam ediyor olabilir. Halen düşünceli bir durumunuz çıktı. Evet, ilk başta şöyle bir kartımızla başladık. Tılsım beşlisiyle. Şimdi sevgili dostlarım, burada soğukta kalma enerjisi var. Kırıldığınız noktalar var. Şimdi kendinizi tamir etmeye çalıştığınızı zaten söyledik. Bir şeyleri kontrol altına almaya çalışmak, bir şeyleri iyileştirmeye çalışma durumunuzdan bahsettik. Ve burada parasal anlamda bir şeyler kaybetmişsin. Yani bu maddesel de olabilir, duygusal da olabilir. Bir şeylerin dışarısında kalmışsınız. Ee, aynı zamanda bu kart diyor ki ev ve iş kazalarına dikkat edin diyor. Şansınızın döneceği bir vakit, şansınızın baştan aşağı böyle döneceği bir vakit. En azından bir konuda kendini iyi sayacaksın ya da şartların iyileşmesi demek. Her ne kadar hani böyle kendinizi güçsüz olarak, yorgun olarak, mutsuz olarak baktığınız pencereden böyle görseniz de bunun değişeceğini düşündüren kartlarım var. Ee, ve burada hazine adası, o kadar güzel bir kart geldi ki. Hem maddi anlamda bir şeyler yakalanmış, içinde altınlar dolu, hem de kapağı açıldığı zaman kalpler havaya uçuşmuş, görebildiniz mi? İşte duygusal olarak iyi hissetme, tamamlanma enerjisinden zaten bahsetmiştik. Bir bütünlüğü, hani böyle bütün olan bir şey parçalanmış olabilir. Yani bu ilişkisel olarak da olabilir, akrabalık ilişkileri ya da işte duygusal anlamda e, Bir şeyler yaşıyorsundur o anlamda ya da işte maddesel anlamda. O bölünmüşlük neyse, parçalanmış yapı her neyse, böyle sanki yavaş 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 onun toparlandığını göreceksiniz. Kendinizle böyle anlaşamadığınız zamanlar da çok fazla olarak çıkmış. Ama burada kendinize barış yapacaksınız. Durumu olduğu gibi kabul etmeniz sizde rahatlama enerjisi getirecek. Bunu da <clears throat> söyleyelim. Adil yönlü işleyişler var hafta itibariyle. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Evet, değişmeyecek olan şeyler, bunun haricinde olan şeyler de var. Yaptıklarını unutamıyor gibisiniz. Soğukta kalma enerjisi çıkmış çünkü burada. Ama bir takım şartların dört dörtlük olmasını beklerken bazı konularda, özellikle duygusal konularda ipin ucu kaçmış olabilir. Eski neşenizi, keyfinizi, mutluluğunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Ama çok güçlü bağlar var. Bu kişinin sizi istediğini, sizi halen düşündüğünü ayrıysanız bakın. Hissedeceksiniz, bileceksiniz. Düşünceli yapınız bir nedense, yani soru işaretleri varsa kafanızda, neden bu iş böyle oldu vesaire gibi sorular soruyorsanız hafta itibariyle cevabını da bulacaksınız demektir. Evet, yine de böyle bir e, <clears throat> dilek hakkı olsa bu insan gerçekten <clears throat> sizden yana kullanırdı. Çünkü e, buradaki bir bakış açısı her ne kadar olumsuz olsa da, hani sizin tarafınızdan olumsuz olsa da karşı taraf bunu böyle düşünüyor ve istiyor. Sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı zamanlar geçirin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.